Herkese merhaba arkadaşlar. Küçükadam Bilal YouTuber'dan herkese merhaba. Yine evin içinde koşuşturmaca oynuyoruz küçük adamla. Aa, arabana mı bindin Bilal? Sür arabayı. Sür. Kalktın. Koş. Küçük adam oyuncaklarınla mı oynayacaksın Bilal? Bilal masana oturacak mı? Gel. Gel masa sandalyene otur. Bakın küçük adamın masa sandalyesi. Oturacak mı Bilal? Oturmak ister misin? Ha, üstünde oynayacağım. Hadi bakalım Bilal, toplarınla oynayalım mı? Hadi toplarını tanıtalım. Gel rengarenk toplarını gösterelim. Bakın arkadaşlar. Burada bir sepet Bilal'in rengarenk topları var.
Created with free version for non-commercial use.
Bilal al. Yeşil. Masanın üstüne koydu. Sarı. Onu da masanın üstüne. Kırmızı. O da masanın üstüne. Oo, kocaman deniz topunu aldın şimdi eline. Kocaman. Hop at. Gitti. Başka hangi topunu alacağım? Hmm, bir tane daha kocaman top aldın. Onun biraz havası sönmüş Bilal. O da gitti. Şimdi küçüklerini al. Al bakalım mavi topunu da al. Mavi topunu da al oğlum. O da masanın üstüne. Evet annem, tren. Aa Bilal, burada ne varmış? Vileda kovan var. Küçük adamın vileda kovası. Evet annem, o da araba. Beyaz araba. Hani vileda kovan nerede? Paspas yapacağım mı Bilal? Ördek. Başka ne göstereceksin arkadaşlarına? Ne o? Ne o Bilal? Ne o? Kırmızı ne ama? Bowling. Küçük adam oyuncakları tek tek çıkartıyor. Çıkartıp anneye veriyor. Bilal, o boynundaki ne anneciğim?
Created with free version for non-commercial use.
Ne o boynundaki? Sen kulaklık mı taktın oğlum? Kulaklığını mı taktın? Heh, Vileda kovasının içine koy bakalım kulaklığını. Nasıl olsa temiz. Değil mi anne? Küçük adam Bilal vileda yapmayı, temizlik yapmayı çok seviyor. Bakın benimkimi hep kullanıyordu anneninkini ama biz gittik ona küçük vileda kovası aldık bakın. Vileda kovasının içine su yerine oyuncaklarını koyuyor küçük adam, değil mi oğlum? Şimdi kulaklığı içine bıraktı. Hı. Aferin oğluma.
Hmm. Hmm. Ne o Bilal? Ev. Sen oyuncak evini mi kırdın? Bu küçük adamın oyuncak eviydi. Evin ön tarafı var, arka tarafı kim bilir nerede. Bulalım mı Bilal evin diğer tarafını? Balık. Onu da masanın üstüne. Başka ne bulacağım? Bilal al bakalım küreğini de al oğlum. Küreğini al.
Created with free version for non-commercial use.
Küreğin içine oyuncak koyuyor. Kürek burada kalsın. Topunu al Bilal. Topunu al oğlum. Bak topları kenara atıyor.